Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Bugün İstanbul'un çok özel mekanlarından birindeyiz. Böylesine enerjisi yüksek bir mekanda bir araya gelmek size neler ifade ediyor? Şu ana kadarki gözlemleriniz neler?
Çok keyifli ve çok gururlu bir an bizim için. Öncelikle atmosfer çok güzel. Hem marka sahiplerinin konuşması, konuşmacıların olması bizim için güzel bir deneyim oldu. Kendimiz de markamızı tanıtabilmek adına konuşma yapmamız güzel geçti bizim adımıza.
Burası gerçekten tarihi ve çok güzel bir yer. Zaten burada içeriye girdiğimiz anda büyüleniyoruz. Onun dışında çok güzel bir organizasyon kesinlikle. Çok iyi düşünülmüş ve çok profesyonel bir organizasyon. Birçok konuşmacıyı dinledik. Çok güzel konulara değindiler ve kesinlikle çok yararlı olduğunu da düşünüyoruz.
Evet. Tek kelimeyle söylemek gerekirse büyüleyici bir yerde yapılan konuşmalar bizim için de çok kıymetli. Bizim burada yer almamız da bizim için ayrıca gurur verici. Devamını diliyorum. <laughs>
Çok teşekkürler. Peki kendi mayo markanızı kurmaya ne zaman karar verdiniz ve bu süreçte önünüze çıkan en büyük zorluk neydi veya zorluklar?
Yani bir tane bir şey sayamayabiliriz belki. 2012 yılında üniversitenin son senesinde kurmaya karar verdik. Tabii ki çok zorluklar yaşadık ama pes etmedik. O yüzden zorlukları bize kendimize bir avantaj olarak sağladığımız için onları dönüştürerek aslında daha da büyüdük. Bu bizim için önemli ve güzel bir süreç oldu.
Peki şunu sormak istiyorum. Büyük markalarla nasıl rekabet ediyorsunuz? Size göre sizi diğer markalardan ayıran en önemli fark nedir?
Şimdi diğer markalarla tabii ki biz bu işe çok küçük bir yaşta girdik. Bizim bu konudaki avantajımız, en büyük avantajımız şu oldu. Bizim girdiğimiz zaman aslında çok doğru bir şekilde analiz ederek başladık. Hani mayo zaten yeni yeni büyümeye başlayan bir sektördü. Buradaki açıkları kendimiz tespit etmeye çalıştık. Buradaki tabii ki en büyük avantajlardan bir tanesi çarpıcı tasarımlar oldu. Yani dikkat çekici ürünler çok ön plana çıktı ama bunun haricinde de özellikle yani iki ortağım daha çok işletme kısmıyla ilgileniyorlar. Onlar da hani küçük bütçelerle aslında ne kadar dikkat çekici ve ses getirebilecek işler yapabiliriz de hep çok etüt ettiler. Hani bu konuyla alakalı bu tasarımları en güzel nasıl sunabiliriz, en çok nerelerde insanlara ulaşabiliriz çok fazla kafa yordular. Bence bu da bizim rekabet, hani biz de buradayız dememiz açısından önemli bir adım oldu diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Siz yaptığınız bu işle aslında kadınlara, özellikle girişimci kadınlara ilham oluyorsunuz. Sizin girişimci kadınlara tavsiyeleriniz neler olur?
Şöyle, girişimci kadınlara tavsiyelerimiz önemli olan en önemli şey, hani hobi gibi görmeyip gerçekten yaptıkları işi ciddiye almaları, disiplinli olmalı. Disiplinli olmaları çok önemli. Bunun haricinde de çok fazla zorlukla karşılaşabiliyor olacaklar. Yani istedikleri yerlere ulaşmak için zaman alabiliyor, gayret göstermek gerekebiliyor. Bunlarda da hiçbir zaman pes etmeyip her zaman hayır <laughs> cevabını diyorum ben kabul etmeyerek her zaman gayret göstermeleri ve gerçekten disiplinli, çalışkan ve gerçekten işlerine saygı duyarak ilerlemeleri çok önemli.